Tarih yirmi yedi Ocak. Saat dokuz. Dün yirmi derece kadar çıkan sıcaklık bugün üç nokta iki derece. Javalarımız keyfi yerinde. Yavru Java. iki bin, iki bin yirmi bir yavrusu. Anne babanın keyfi yerinde. Kameralarımıza bakalım. Şurada yatan vardı işte yirmi dokuz Ocak'ta çıkacak yavrusu. Gayet iyiler, sıkıntı yok. Şurada olması lazım bir tane. yirmi iki Ocak'ta kuluçka yatırmışız. Gayet de keyiflerimiz yerinde yani. yirmi bir dereceden üç dereceye düştü sıcaklık. Herkese iyi günler.